yirmi yedi üzeri x eşittir üç yüz kırk üç üzeri y eşittir bin üç yüz otuz bir üzeri z eşittir iki yüz otuz bir ise yüz yirmi üç x y z bölü x y artı y z artı x z'nin eşiti bizden isteniyor. Şimdi soruyu çözerken önce buradaki eşitlikten faydalanalım. yirmi yedi üzeri x eşittir iki yüz otuz bir. Bunu yazabilirim. yirmi yedi üzeri x eşittir iki yüz otuz bir. Benzer şekilde üç yüz kırk üç üzeri y iki yüz otuz bire eşittir. üç yüz kırk üç üzeri y bu da iki yüz otuz bire eşittir. bin üç yüz otuz bir üzeri z yine iki yüz otuz bire eşittir. bin üç yüz otuz bir üzeri z eşittir iki yüz otuz bir. Bu eşitliklerimizi yazdıktan sonra şimdi ben burada bakıyorum yirmi yedinin üzerinde hiçbir şey kalmasın istiyorum. O zaman her tarafı x'e bölelim. Buradan yirmi yedi üzeri x bölü x, yirmi yedi üzeri x bölü x eşittir iki yüz otuz bir. Bunun üzerinde bir var. bir bölü x olur. Dolayısıyla sorumuz yirmi yedi eşittir iki yüz otuz bir üzeri bir bölü x'e dönüşmüş olur. Benzer şekilde şimdi üç yüz kırk üçün üzerini yalnız bırakmak istiyorum. Her tarafı y'ye bölüyorum. üç yüz kırk üç üzeri y bölü y diyelim eşittir iki yüz otuz bir üzeri bir bölü y. Buradan da üç yüz kırk üç eşittir iki yüz otuz bir üzeri bir bölü y. Şimdi son olarak bin üç yüz otuz bir üzeri z bölü z diyelim eşittir iki yüz otuz bir üzeri bir bölü z yazabiliriz. Z'lerin birbirine bölümünden bir gelecek. Buradan bin üç yüz otuz bir eşittir iki yüz otuz bir üzeri bir bölü z. Dikkat edersek iki yüz otuz birlerin üzerlerine bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z ifadesini getirdik. Şimdi sorun bundan sonraki çözümü daha basitleşti. Ben burada her iki tarafı karşılıklı çarpayım. Taraf tarafa çarpayım. Şöyle bir çarpma işlemi koyalım altına. yirmi yedi, üç yüz kırk üç, bin üç yüz otuz bir eşittir. Buradan iki yüz otuz bir üzeri bir bölü x, iki yüz otuz bir üzeri bir bölü y, iki yüz otuz bir üzeri bir bölü z yazabilirim. Şimdi yirmi yedi herhangi bir sayının bir kuvvetidir. üçün üçüncü kuvveti üç üzeri üç, yedi yüz kırk üç sayısı yedi üzeri üçtür.
bin üç yüz otuz bir sayısı on bir üzeri üçtür. Eşittir. Şimdi tabanları aynı olan üslü sayıları çarptığım zaman ortak tabanda yazıyoruz. Üstlerinde topluyoruz. iki yüz otuz bir üzeri bir bölü x artı bir bölü y artı bir bölü z yazabilirim. Şimdi e, üç, yedi, on bir tabandaki sayılar birbirinden farklı ama üstleri aynı. O zaman parantezimizin üzerine üç yazabilirim. Aşağıdaki sayıları yan yana çarpalım, tabandaki sayıları üç, yedi ve on bir. Bu da eşittir iki yüz otuz bir üzeri. Şimdi buradan bir bölü x, bir bölü y, bir bölü z ifadeleri kaldı. E, paydalarını eşitleyelim burada. E, x burada var. Olmayan y ile z'dir. Burada olmayan x, z'dir. Burada olmayan e, x ile y'dir. Öyleyse y ile z, y, z bölü y, z artık hepsini ortak paydada yazacağım. Artı x, z artı x, y yazalım. Bölü x, y, z yazabiliriz. Şimdi üç, yedi, on biri çarptığım zaman iki yüz otuz bir olur. iki yüz otuz bir üzeri üç demektir. Buradan da iki yüz otuz bir üzeri y, z artı x, z artı x, y bölü x, y, z yazabiliriz. Şimdi üslü sayıların kuralları gereğince tabanları birbirleriyle sadeleştirelim. Buradan üç eşittir y, z artı x, z artı x, y bölü x, y, z yazabilirim. Sorumuzu şuraya alalım. üç eşittir y, z artı x, z artı x, y bölü x, y, z. Fakat soruya baktığımız zaman dikkat edersek e, x, y, z'yi paydada vermiş. Burada pay kısmında bulduğumuz ifadelerde de paydada vermiş. Öyleyse biz ne yapalım? Biz buradaki sorumuzu ters çevirelim. Şuraya böyle çizelim. Karışmasın çözümümüz. Ben buraya bir bölü üç diyebilirim. bir bölü üç eşittir. E, ters çevirdiğim zaman x, y, z yukarı gelecek. X, y, z bölü y, z artı x, z artı x, y elde ederiz. Ama sorumuzda burada yüz yirmi üç var. yüz yirmi üç var. Öyleyse şunu yapacağız. Biz her iki tarafı yüz yirmi üç ile çarpacağız. bir ile yüz yirmi üçü çarpı. Burayı yüz yirmi üç ile çarpalım. Bunu da yüz yirmi üç ile çarpalım. Bir eşitliği her iki tarafını aynı sayıyla çarptığım zaman eşitliğin değerinde herhangi bir değişiklik olmaz. yüz yirmi üç çarpı bir yüz yirmi üç yapar. yüz yirmi üç bölü üç eşittir yüz yirmi üç x, y, z bölü y, z artı x, z artı x, y elde ederiz. yüz yirmi üçü de üçe böldüğümüz zaman kırk bir elde ederiz. kırk bir sorumuz için doğru cevaptır. yüz yirmi üç x, y, z bölü y, z artı x, z artı x, y eşitliğinin karşılığı kırk birdir.